Sayın Valim, Sayın Erciyes Üniversitesi Rektörüm, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayım ve il yönetimi, Sayın Kayseri Sanayi Odası Meclis Başkanım, Ticaret Odası Başkan Yardımcım, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürüm, KOSGEB İl Müdürüm, MÜSİAD Kayseri Şube Başkanım, ASKON Kayseri Şube Başkanım, KAYMOS Başkanım, saygıdeğer sanayicilerimiz, saygıdeğer konuklar, değerli basın mensupları. Kayseri Organize Sanayi Bölgemizin geleneksel iftar davetine katılımlarınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulum adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Ramazan ayı toplumsal dayanışma, paylaşma, kardeşlik ve sevgi bağlarının yoğunluk kazandığı, manevi duyguların güçlendiği bir aydır. Ramazan, İslam'ın merhametini, hakkaniyetini ve ibadetini, bilgi ve erdemle bütünleşmiş ahlakını tüm insanlığa anlatan kutsal bir aydır. Ramazan ayı ihtiyacı olanları hatırlamanın, onlara yardım etmenin ayı olduğu için kutsal ve bereketli bir aydır. Kentin, sanayinin, üretimin, ihracatın ve istihdamın merkezi konumunda bulunan Kayseri Organize Sanayi Bölgesi olarak böyle manevi bir iklimde sizlerle birlikte iftar sofrasına oturmanın keyfini yaşıyoruz. Sayın Valim, saygıdeğer konuklar, saygıdeğer sanayicilerimiz. Kayseri sanayisinin merkez üssü olan Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nin yönetiminde sizlerin teveccühüyle görev aldık. Yaklaşık bir yıldır geçmişin yanlışlarını düzelterek, olumsuz imajları silerek, kredi almadan kendi yağında kavrulabilen, sanayicisine sunduğu hizmetlerin kalitesini yükselten bir anlayışla çalışıyoruz. Planladığımız ve hayata geçirmeye başladığımız projelerimizle, istişare kültürüne verdiğimiz önemle, sanayicilerimizin derdine çare olabilmek, istihdamın, üretimin ve ihracatın artmasına ön ayak olabilmek için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Yürüdüğümüz bu yolda bizlere olan güveninizi görmekten de büyük mutluluk duyuyor ve daha da iyisine ulaşmak adına şevkimizin arttığını ifade etmek istiyorum.
Yaptığınız üretimle, dünya pazarlarında ihracat yapabilme kapasitenizle gurur duyduğumuzu belirtiyor ve siz değerli sanayicilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe her geçen gün daha da güçleneceğiz inşallah. Sayın Valim, saygıdeğer konuklar, değerli sanayicilerimiz. Ülkemiz 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük depremle sarsıldı. Bizleri derinden üzen ve asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Depremin ilk saatlerinden itibaren yardım merkezi haline gelen Kayseri Organize Sanayi Bölgemiz, sanayicilerimizin de özverili katkıları ile yaraların sarılmasında büyük çaba göstermiştir. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi olarak deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması bakımından yaklaşık 1.6 milyon TL tutarında bir yardım yapmış bulunmaktayız. Deprem bölgesindeki insanlarımız için ne yapsak azdır. Yüce Allah bir daha böylesine büyük bir depremi ülkemize yaşatmasın inşallah. Sayın Valim, saygıdeğer konuklar, değerli sanayicilerimiz. Birlik, beraberlik ve dayanışmanın en güzel örneklerinin yaşandığı Ramazan ayının şehrimiz, ülkemiz ve tüm İslam dünyası için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu duygularla sözlerime son verirken bu güzel akşamda sizlerle aynı sofrayı paylaşmaktan dolayı mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Yaklaşan Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı şimdiden tebrik ediyor. Tekrar hoş geldiniz diyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Rektörüm, Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu Başkanım, Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok değerli sanayici ve iş adamlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize İyi akşamlar diliyorum, iyi iftarlar diliyorum. Sayın Başkanımıza geleneksel olarak ifade ettiği, her yıl pandemiyle ara verdikleri ancak bu yıl güzel bir organizasyonla bir araya getirdikleri geleneksel iftar sofrasında bizleri buluşturduğu için de kendisine teşekkür ediyorum. Sanayi, sanayici önemli. Bundan 100 sene önce Türkiye'de Kurtuluş Savaşı verilirken Gazi Meclisi'nin iradesiyle 100 sene önce İzmir'de İktisat Kongresi düzenleniyor. Çünkü savaş meydanlarında kazanmış olduğunuz zaferleri ekonomik zaferlerle, sanayi zaferleriyle desteklemediğinizde bunun kalıcı olmayacağını o dönemin bu devleti kuran insanlarımız o günden bilerek temellerini atmışlardır. Çok şükür bugün Türkiye çok güzel noktalara geldi. Hepimiz biliyoruz. Geçen yaşamış olduğumuz felaketten dolayı yaklaşık 45 bin afet bölgesinden insanımız misafirimiz oldu ve halen hem yurtlarımızda hem de kendi imkanlarıyla ve vatandaşımızın tahsis etmiş olduğu evlerde kalmaktadırlar. Bunun yanında az önce Osman Bey'e de ifade ettim. 17 okulu boşalttık depremden dolayı. Çok şükür ki etkililik ilanı kapsamına biz de alındık ve şu anda pazartesi çalışmalarımızı bitirdik. Bugün imza sürecini tamamladık ve yarından itibaren de askıları asmış olacağız. Yapmış olduğumuz 15 bin başvurunun tamamını inceledik ve bunların içerisinde 1200 yuvarlak olarak söylüyorum, az hasar, orta hasarlı ve ağır hasarlı bina var. Bu binaların yarından itibaren askı süreci başlayacak ve bir ay süre içerisinde de itirazları almış olacağız. Ve ondan sonraki süreç içerisinde de afet kanununa göre gerekli girişimler, süreç devam etmiş olacak. Ben bu süreç içerisinde yaklaşık 2 ay oldu, 2 ay oldu. Kayserili esnafımızın çok yakından desteğini gördük. İlk günden itibaren organize sanayi bölgesinde oluşturduğumuz olan depoda aynı gün 18 tır afet bölgesine yardım gitti. Bunlar resmi kayıtlar. Ve bugün gelirken almış olduğum ifade şeyde de son kayıtlarda da 470 tır yardım malzemesi afet bölgelerine buradan iletmiş olduk. Hem afet bölgesine bir taraftan Sayın Valimizle elimizi tutarken kendileri 2 aydır oralarda, hem de arka cephede de çalışmaları birlikte iş adamlarımızla, organize sanayi bölgemizin değerli üyeleriyle ve yerel yönetimimizin başkanlarımızla beraber birlikte yürütmekteyiz.
Bugün itibariyle geldiğimiz nokta bizi ferahlatıcı nokta. Ben uzatmak istemiyorum. Sayın Valimizle gereken konuşmuştum. Bütün hepinize Adıyaman'dan selamlarını, iyi dileklerini ve afiyet olsun dileklerini iletiyorum. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum, afiyet olsun diyorum.
شددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. يدخل من يشاء في رحمته. إن الله كان عليما.